Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer izleyenlerimiz, hepinize HayırlıCumalar diliyorum. Ol mahilerdir ki derya içredir, deryayı bilmezler buyurmuş şair. O balıklar ki deniz için, denizin içindedirler de denizi bilmezler. Niçin söyledim bunu? Biz bir rahmet deryasının içine girdik. Bir Ramazan ayının içine girdik. Bakalım bu ayın kıymetini bilecek miyiz, bilemeyecek miyiz? Değerlendirebilecek miyiz, değerlendiremeyecek miyiz? Gafletle geçen Ramazanlardan bize bir fayda gelmez. Bazıları üç beş kuruşu çalışır, didinir, tırnaklarıyla uğraşır, büyük sermaye eder. Bazıları da babadan kalan milyonları yer içer bitirir. Ona da miras yedi denir. Peki bu sultan bizi de sultanlaştıracak mı? Bu sultan bizi halis bir kul haline getirecek mi? Hani Cenab-ı Allah buyurmuştu ya, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ta ki muttakilerden, halis kullardan olasınız diye biz bunu yaptık, verdik size bu görevi diyordu. Bakalım bu oruç bizi yaramazlıklarımızdan, kötü huylarımızdan, günahlarımızdan sıyrılmamıza sebep olacak mı? Bizi saflaştıracak mı? Bizim dinimizde günlerin, ayların, saatlerin hayırsızı, uğursuzu yok dedik bunu. Zaman zaman da söyleyeceğiz. Ama hayırlısı var, bereketlisi var, üstün olanı var. Büyüklerimiz bunu şu örnekle anlatmışlar. Her toprak kendisine atılan tohumu yetiştirir. Ama bir toprak var bire beş verir, bir toprak var bire yirmi verir, bir toprak var bire yüz verir.
Hepsinin tohumu yeşertmesi ayrı bir şeydir ama verimli toprak olmak başka bir şeydir. Bir de tohumunu en verimli toprakta kullanmak da çiftçinin meharetidir. Bizler şu anda maneviyat olarak en verimli zaman bölümünde bulunuyoruz. Gücümüzü, gayretimizi, kulluğumuzu eğer iyi kullanır isek bu Ramazan bize bire yüz değil, bire yedi yüz değil, bire binler meyve verecek, mükafat verecek, semere verecek, sonunda elhamdülillah diyecek. Diyeceğiz inşallah. Her gelecek yakındır kuralını daha önce de sizlere arz etmiştim. Ramazan da bitecek, bayram da gelecek. Ama bakın, hazırlıklı bir ibadete girmekle hazırlıksız girme arasında çok fark var. Dünyevi işlerimizde de öyle değil mi? Ticarete başlayacak bir kişi önce sermayesini hazırlayacak, dükkanını hazırlayacak, haberleşme sistemlerini kuracak, pazarlama elemanlarını temin edecek. Ondan sonra bu hazırlıktan sonra ticarete başlayacak ki randıman alsın. Biz ibadetlerimizi bir düşünelim. Namaz diye dinin direği olarak Peygamberimiz tarafından tarif edilen bir ibadetimiz var. Abdest onun bir hazırlığı mıdır, değil midir? Hac diye bir ibadet var. İki insan düşünelim. Birisine akşamdan telefon gelmiş, yarın hacca gidiyorsun demiş. Hop uçağa binmiş, hacca gitmiş. Bunun hacdan alacağı manevi hazzı, sevabı, feyzi, bereketi düşünün. İkincisine de altı ay önceden demişler ki sen Kur'a'da çıktın, bu sene hacca gideceksin. Sonra seminerlere davet etmişler. Bak orada şunlar yapılacak, şunlara dikkat edilecek. Sonra kafile başkanınız falanca demişler. Kafile başkanıyla tanıtmışlar. Sonra grup görevlisiyle tanıtmışlar. İhramını vermişler, kitabını vermişler. Bütün bu hazırlıklar onu hacca hazırlıyor. Hacdan olan istifadesini artırmaya vesile oluyor. Hatta samimiyetle yaşadığım bir gerçeği sizlere arz etmek isterim. Daha önce çok asırlar önce malumunuz at sırtında, deve sırtında gidiliyormuş hacca.
Daha sonra otomobillerle, otobüslerle daha doğrusu gidilmeye başlandı. Bendeniz iki kere de görevli olarak otobüste gittim. Sekiz gün geceli gündüzlü yolculuk sürüyordu. Hacılar Mekke'ye, Medine'ye varıncaya kadar belli bir kıvama geliyor, kendilerini belli bir atmosfere hazırlıyorlardı. O haccın tadı, lezzeti uçak haccında görülmez oldu. Niye? Hazırlık dönemi az. Şu Ramazan'ı iyi değerlendirme konusunda gayretimizi bir artıralım, hazırlıklarımızı gözden geçirelim. Hep söylene gelmiştir, oruç sadece aç susuz durmak değil diye. Kötü huylarımızdan da kurtulmaya hazır mıyız? Demin hacdan sadece bir örnek olsun diye bahsetmiştim. Şimdi İmam-ı Şibli Hazretleri'nin talebesiyle olan konuşmasının sadece bir bölümünü dikkatlerinize sunmak istiyorum. Talebesi hacca gitmiş gelmiş de, evladım anlat bakalım şu haccını demiş. Efendim mikat denilen yere vardık. İhram giyilen yere mikat denilir. Elbiselerimizi, dikişli elbiselerimizi soyunduk, çıkardık. Yerine ihramı giydik deyince dur bakalım evladım demiş. O dikişli elbiseleri çıkarırken kötü alışkanlıklarımdan da soyunuyorum diye niyet ettin mi? Günahlarımı da çıkaracağım diye niyet ettin mi? Yok hocam aklıma gelmedi. Eyvah evladım sen dikişli elbiseleri çıkarmamışsın demiş. Sonra ihramı giydik deyince dur bakalım. O kefen misali o beyaz elbiseyi giyerken iyiliklere bürünmeye niyet ettin mi? Bak herkese kendi kefenini giymek nasip olmaz. Ben kendi kefenimi elimle giyiyorum. Ölmüş insandan başkalarına zarar gelmediği gibi benden de başkalarına bundan sonra hiç zarar gelmeyecek diye niyet ettin mi? Herkese melek gibi davranacağım diye niyet ettin mi? Yok hocam aklımıza gelmedi. İhramın üstünü nasıl tutturacağız, altını nasıl tutturacağız diye onu düşündük. Eyvah evladım sen ihram giymemişsin dedi. Biz buraya niye girdik? Bir Ramazan'a girdik. İbadetlerden ne eksiğim varsa başta namaz olmak üzere bir daha bırakmamak üzere başlayacağım diye niyet ettik mi? Yok. Sahur ne zaman, imsak ne zaman, akşama ne yiyeceğiz, iftarda ne var onları düşündük. Eyvah! Biz Ramazan'a girmemişiz kardeşim. Başta, başta tütün mamulleri olmak üzere kullandığımız kötü şeylerden uzaklaşmaya karar vererek girdik mi Ramazan'a? Yok. Ayın kaçında başlıyor, bayram kaçına geliyor, bunları hesap ettik. Eyvah, biz Ramazan'a girmemişiz kardeşim.
Ramazana girmek kötülüklerden soyunmakla, iyiliklere karar vermekle olur. Ramazan'ı karşılıyoruz, hoş geldin diyoruz. Çok güzel. Misafire güler yüzle hoş geldin demek gerektiği gibi giderken de onu ağırlayabilmek, memnun edebilmek için onu iyi ağırlamak lazım. Misafire bir hoş geldin dedin. İçeceğini sormadın, yiyeceğini sormadın, istirahatını sormadın, aç mısın demedin, susuz musun demedin. Giderken de güle güle dedin. Bu misafir senden razı olur mu? Olmaz. Dedik ki misafirin razı olmasının üç şartı var. İyi karşılama, iyi ağırlama, iyi uğurlama. Peki Ramazan misafirini memnun edebilmek için ne yapmamız lazım? İyi karşılayacağız. Biraz evvel söylediğim hazırlıklarımızı yapacağız. İyi ağırlayacağız. Orucuyla, teravihiyle, mukabelesiyle, zikriyle, fikriyle, şükrüyle, sohbetleriyle. Bakın dini programlar birer nimet olarak ekranlara bu ayda biliyorsunuz üst üste geliyor. Çok güzel. Evvelki senelerde bu ekranlar maalesef hiçbir faydası olmayan dini konuların tartışmasıyla geçiştiriliyordu. İnsanların kafaları karıştırılıyor. Yeni bir şey öğretilmiyordu. Şimdi Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. İyi programlar tutmaya başladı. Ehli sünnet vel cemaat dediğimiz itikatta dürüst, ameli tavsiye eden, ibadetleri tavsiye eden, günahlardan kaçındıran programlar yapılmaya başlandı. Ne garip tecelli, ne günlerden geçtik biz. Yüzde elli bir sevap işlediyseniz yeter. kırk dokuz da günah olsun diyeni ben duydum. Efendim orucu tuttuk mu tamam. Diğer ibadetlere gerek yok. Allahu Teala Ramazan orucunu tutanı bütün affediyor diyenlere rastladık. Sakız orucu bozar mı? Denize girmek orucu bozar mı? Teravih var mı yok mu gibi lüzumsuz tartışmalarla milletin günlerini heba eden insanlarla karşılaştık. Allah şimdi bizi onlardan kurtardı. Bakın dikkat edin. Bir şey öğretmekten çok başkasını taşlamak, geçmiş hocaları ayıplamak, şimdiye kadar kimse anlamamış ama ben anlıyorum Kur'an'ın ayetlerini. O hadisi ben anlıyorum. Zaten hadisler de güvenilir değil diye Milletin, Müslümanların, ümmetin sünnete olan itikadını zedelemek isteyen, itibarsızlaştırmak isteyen kişilere ekranlarda yer yok artık bundan sonra. Kardeşim hocaysan Allah razı olsun, gel bir şey anlat. Bir ibadeti tarif et. İnsanları iyiliğe tarif teşvik et. Kötülükten uzaklaştırmaya teşvik et. Eskiler şöyle yapmış, eskiler böyle yapmış. Milleti böyle kandırmışlar. Doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular. Bunlarla insanlara bir şey kazandırdığımız yok. Efendim, geçmişi karalamak insanın acizliğinden gelir. Kökü mazide olan ati olacağız. Yani geçmişe saygı duyan, tarihi gerçeklere değer veren, bin dört yüz yıllık mirası önemseyen fakat ileriye doğru da insanları bilgilendiren sohbetlere ihtiyacımız var. Bendeniz size programlar konusunda bir ölçü vereyim. Herhangi bir programı, herhangi bir hoca efendiyi dinlediğinizde sizde ibadetleri biraz daha artırma duygusu meydana getirmiyorsa, günahlardan biraz daha uzaklaşma duygusu meydana getirmiyorsa, ahiret azığını artırma konusunda size bir teşvik vermiyorsa onu dinlemeyin. Sadece dedi ki demiş ki gıylukal, tartışmadan başka bir şey olmaz. Değerli kardeşlerim, bugün biz farz olan oruçları tutmaya başladık. Cenab-ı Allah kabul eylesin. Dedik ki aslında görevimiz otuz günü baştan sona tutmak. Ama değerli kardeşim tutmayı çok istiyor ama buna gücüm yeter mi yetmez mi diye tereddüt ediyor. Bir başla kardeşim. Bir gün, iki gün, üç gün tuttun. Baktın ki vücut dengelerinde bozulma var. Tansiyonun yükseliyor, şekerin yükseliyor. Ondan sonra yersin. Hocam iki gün, üç gün tuttuktan sonra yersem altmış bir gerekmez mi? Gerekmez. altmış bir nerede gerekir? Başlanmış, niyet edilmiş bir orucu hiç mazeretsiz olarak bozarsan işte altmış bir cezası o zaman gerekir. Yok gücüm yetmiyor. Bir gün, iki gün, üç gün denedim. Akşamı da zor ettim. Sonra artık yemeye karar verdim diyene altmış bir gerekmez. Ben kendimi denedim. Bir gün tutup bir gün yiyebiliyorum. Bir gün tutup bir gün yiyebiliyorum. Tamam, otuz günde on beş gün tutarsın, geriye kalan on beşi de Ramazan'dan sonra kaza edersin. Yani Müslüman nasıl olur da bu oruçtan kurtulurum diye tutmamanın yolunu arama yerine nasıl olur da ben bu orucu tutarım diye orucu tutmanın yolunu araması lazım.
Teravihi nasıl olur da kılmam ya da nasıl olur da sekiz rekatla bu işi kapatırım diye düşünme yerine Rabbimin huzurunda yirmi rekat kılacak kadar kalmak, on üç rekatta yatsı var, otuz üç rekat kılacak kadar kalmak ne büyük nimet. Ben bunun bir rekatını bile azaltmayacağım diye düşünmek yakışır Müslümana. Ben bir noktayı daha arz edeyim size. Orucu tutmayan kişiye orucun faydasını anlatarak, sevabını anlatarak onu orucu tutar hale getirmek kolay. Zor olan nedir biliyor musunuz? Ömür boyu oruç tutmaya alışmış, yaşlanmış ihtiyarlarımız var. Hakikaten sıhhatleri el vermiyor. Ama orucu yedirmek zor. Ben ölürüm de yemem diyor. Ha davranışı doğru mu? Hayır. Fakat ben bir şey anlatmaya çalışıyorum. Oruç öyle bir nimet ki onu ömür boyu tatbik edene orucu yedirmek zor. Namaz öyle bir nimet ki onu alışıp da kılana namazı terk ettirmek zor. Biz de şu Ramazan münasebetiyle öyle Müslümanlar olalım ki orucunu terk etmeyen, namazını terk etmeyen, ibadetlerine sarılan ve onlardan zevk alan, onları bir yük imiş gibi görenlerden değil, bir huzur kaynağı, mutluluk kaynağı olarak görenlerden olmaya çalışalım. Rahmetli Necip Fazıl diyor ki, ibadetleri tahsildara vergi verir gibi yerine getirmemek lazım. İnsan tahsildara da vergiyi öder ama pek gönlüyle ödemez. Allah'a olan ibadet borçları öyle vergi verir gibi ödenmeyecek. Canı gönülden huzur içerisinde istenerek yapılacak ve Ramazan'dan sonraya da Ramazan'dan sonraya da bir kısım nafile oruçlarla devam ederek, Kur'an hatmine devam ederek Ramazan bize bunları kazandırdı elhamdülillah diye deposunu doldurmuş bir otomobil gibi, düşen voltajını yükseltmiş bir elektrik akımı gibi Ramazan'dan sonraya da ibadetlerimize aşkı şevkle devam etmemiz lazım. Bazı konular var ki tekrarlanmasında fayda var. Bizim milletimiz yağmura da rahmet demiş, Ramazan'a da rahmet ayı demiş. Niye? Gayet kolay anlamak. Yağmur tozu, toprağı, kiri, yaprağı alır götürür. Gazelleri süpürür götürür. Ramazan ayı da gelince günahları, hataları, kırgınlığı, dargınlığı alır götürür. Ziyareti artırır, fakir fukaraya yardımı artırır, selamlaşmayı artırır. İşte size yağmur, işte size rahmet.
Birisi maddi yağmur, maddi su, öbürü manevi rahmet, manevi su. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddem. Kim ki bu Ramazan orucunu sevabını yalnız Allah'tan bekleyip Allah'ın da sevabını vereceğine inanarak tutarsa, Rabbim beni affedecek, ben onun kuluyum, eski hatalarımdan da vazgeçiyorum derse, geçmiş günahlarının hepsini affeder buyurmuş. Bir başka hadis-i şerifte de bir oruçluya iftar ettirecek olsa bir başka insan, kendisi de orucunu tutmak veya sıhhati müsait değilse tutamasa bile fidyesini vermek şartıyla, yani oruca gereken değeri vermek şartıyla, iftar ettirdiği oruçlunun sevabının bir misli de ona verilir. Ama iftar eden, orucu tutan kişinin de sevabından bir şey eksilmez buyurmuş. Ne büyük nimet, ne azim bir bereket. Ama dedik ki deryadan istifade etmek için kulun gayret etmesi lazım. Oraya tekrar dönecek değilim. Muhterem seyirciler, değerli izleyenlerimiz, Ramazan bize diyor ki, malın mülkün sahibi benim zannetme. Bak Ramazan gelip de oruca başlayınca yiyemez içemez oluyorsun. Hani senindi? Malıyla kibirlenenler, mülküyle övünenler, mal kazanayım derken mal delisi haline dönenler, bu Ramazan'ı iyi değerlendirmesi ve bu Ramazan'ın mesajını iyi alması lazım. Söz buradayken insanın enaniyetini, kibrini, başkalarına yukarıdan bakma duygusunu pompalayan bazı şeyleri dikkatinize sunmak istiyorum. Bunların başında mal gelir. İkincisi ilim, diploma. Ben şu kadar okul bitirdim, şu kadar dil biliyorum. İnsanın enaniyetini, üstünlük duygusunu pompalar. Nafile ibadet. Farzlar o kadar insana üstünlük duygusu vermez. Boynumuzun borcu, beş vakti kılmak mecburiyetindeyiz. Ama ben teheccüd de kılıyorum. Ben kuşluk da kılıyorum. Evvabin kılıyorum. Bunlar güzel şeyler ama dikkat et senin nefsine bir üstünlük duygusu vermesin. Bu da verebilir.
Yüzde iki buçuk zekatı vermeye borçlusun, mecbursun. Ben iki katı veriyorum. Ver ama söyleme. Ver ama bunu bir üstünlük duygusu olarak görme. Bu da nafile ibadet de insanın nefsine üstünlük duygusu pompalar. Bir de makam, mevki, belli makamlara gelince o ben neymişim de haberim yokmuş. Hele etraftan da bazıları alkışlar veya sen olmayıp da başkası mı olacak? En üst makamlara sen layıksın dedi mi? O ben neymişim de farkına varmamışım, bilmiyormuşum diye insan hataya düşebilir. Ramazan gelince ne yapıyor? Bunların hepsini tabir caizse beni bağışlayın, avami tabirle fos diye indiriyor. Sen aciz bir kulsun. Mal senin değildir. Nafile ibadet yapıyorsan bunu da Allah'tan bil. Bir mevkiye mi getirildin? Bir makama mı getirildin? Aman bunun hesabının olduğunu unutma. Bu çetin bir imtihandır. Bunu bir gün senden sorarlar diye Ramazan bize ders veriyor. Hatırlarsanız Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatının sonuna doğru kimin malını aldımsa işte malım gelsin alsın. Kimin sırtına vurdumsa işte sırtım gelsin vursun dedi. Böylece kıyamete kadar, muhtarlıktan cumhurbaşkanlığına kadar bütün mevki makamlara gelenlere ders verdi. Bir gün o makamı bırakacaksınız mecburen. İnsan ömrü ebedi değil, makamlar da ebedi değil. Hatırlarsanız atalarımız da buyurmuş ki mahkeme kadıya mülk değil. Evet, her an kimin malını aldımsa işte malım gelsin alsın, kimin sırtına vurdumsa işte sırtım gelsin vursun diyebilecek şekilde görevi sürdürün. Görevi devam ettirirken hep bu muhasebeyi yapın diye bize ders veriyor. Bir programda nakletmiştim ama bazı olaylar var ki tekrarında da fayda var. Üçüncü Mustafa, Sultan üçüncü Mustafa Osmanlı Padişahı. Debdebeli padişah elbiseleriyle gezerken bir hamamın külhan beyine rastlamış. Hamamın külünü döküyor, orada yatıyor, bir ekmek parası veriyorlar, geçinip gidiyor.
O külhan padişahı böyle saltanatlı elbiseler içerisinde görünce dayanamamış. Sen gül ile gülhanede gül döşeyip işreti safada, ben kül ile külhanede kül döşeyip mihnetü cefada. Bunda sebep ne demiş? Bugünün Türkçesiyle sen demiş güzel güllü, güllük gülistanlık saraylarda yaşıyorsun. Güllerle yatıp güllerle kalkıyorsun. Şatafatlı elbiseler içerisindesin. Sarayda rahat ediyorsun. Ben de bu külün üstünde yaşıyorum. Bir ekmek verip parası kazanıyorum. İkimiz de insanız. Bunda sebep ne? Deyince karşısındaki de tabii Osmanlı padişahı. Demiş ki takdiri huda kısmetimiz ruzu ezelde. Takdire rıza göstermediğin bunda sebep ne? Ben dilekçe vererek mi padişah oldum? Dünyaya gelirken ya Rabbi beni padişah yap diye mi dilekçe verdim? Yok. Sen de dilekçe vererek böyle olmadın. Cenab-ı Allah seni orada beni burada imtihan ediyor. Takdire niye rıza göstermiyorsun? Allah'ın takdirine niye karşı geliyorsun? Anladım demiş. Şu üç kuruşluk elbise seni etkiledi. Saraydaki birkaç oda seni etkiledi değil mi? Evet. Yarın ahirete varınca sen şahsi hesabını vereceksin ve kolaydan verip geçeceksin. Cenab-ı Allah bana bütün memleketi soracak, bütün milleti soracak. İdare ettiğim ülkenin bir yerinde bir zulm olduysa, haksızlık olduysa sen niye oraya müdahale etmedin diyecek. Aç susuz kalan biri olduysa niye imdadına yetişmedin diyecek. Bana bütün ülkeyi ve milleti sorunca sen ahirette diyeceksin ki iyi ki padişah olmamışsın. Hiç olmazsa Külhan Bey'i külhan olarak bir sıkıntılı bir hayat yaşadıysam da burada hesabım kolay oldu. Cenab-ı Allah cennete beni ulaştırdı diye şükredeceksin demiş. Yunus Emre diyor ki burada derviş olan orada sultan olur. Ne zaman? İmtihanı anlar, görevini yapar, Ramazan'ından istifade eder, orucundan istifade ederse, gelen ayetleri, hadisleri kendine diyebilir de başkasına göndermeye kalkmazsa, işte o zaman ahirette elhamdülillah diyecek. Ramazan'dan önce insanlar tartışıyorlar. Ya daha Müslümanca yaşasak iyi mi olur, kötü mü olur? Bir kısmı gericilik olur, yobazlık olur, çağ dışı, çağın dışına çıkarız diyor. Bir kısmı daha iyi oluruz diyor. Ramazan gelip de herkes daha dindar bir hayat yaşamaya başlayınca elhamdülillah ya bu daha iyiymiş demeye başlıyoruz.
Niye? Çünkü insanlar birbirlerine karşı iyi davranmaya başladı. Yardımlar arttı, selamlaşma arttı, ziyaret arttı. Kızma, sinirlenme. Bazıları orucu bahane ediyor. Ben oruçluyken sinirleniyorum diye evdekilere de çatıyor. Çarşıda, pazardakilere de çatıyor. Bu nefsin oyunundan başka bir şey değil muhterem dinleyenlerimiz, sevgili izleyenlerimiz. Bu bir nefis oyunudur, buna düşmeyelim. Ramazan gelince ekmeğimiz ekmek, suyumuz su, çorbamız çorba oluyor. Ne demek? İbadetler hayata lezzet katıyor. Ramazan'dan önce de sonra da soframızda çorbamız var. Ama iftar çorbasının da bulduğumuz lezzeti başka zamanda bulamıyoruz. Niye? Çünkü onda ibadet var. İçinde ibadet var. Ve bir şey söylemiştik hatırlarsanız. Hiçbir nimetin kendisi hayali kadar güzel değildir. Hiçbir nimetin kendisi hayali kadar güzel değildir. Oruç akşama kadar nimetlerin hayalini yedirir. Akşam kendini yiyince işin lezzeti biter. Allah'a emanet olun. Saygı, selam ve dualarımla diyorum efendim.